Selamın aleyküm.
Oğlum sen salak mısın?
Nasılsın kral abi?
Manyak mısın? İşlerim var, bırak da bir.
Tamam, benim de işim var. Video alıp gideceğim kral abi.
Ne videosu lan?
Senden video.
Gel lan hoca buraya gel.
Aleykümselam. Benden konuş, benle.
Ne oğlum? Ağzını ne kapat sana? Oğlum hoca sen de bir günde sen birine düşersen yani. Ya bir gün hoca geldi sen birine düşersin.
Ya benden muhatap olsana ya. Kral abi.
On çay, bir tane de büyük on iki çay.
Oğlum hoca ekmek paramıza.
on iki çay ne kadar Kral abi?
Kaç?
on iki.
on çay yetmiş, iki çayda seksen beş.
Ya yüz lira atın da gidin, adamın asabını bozmayın ha. Kral abi bize yok on iki çay kaç lira, nem nem kaç lira. Bu ne? Sana hakaret bu, hakaret. Hem gelip burada fenomenin kahvesinde çay içecekler, hem de yok çay kaç lira falan filan.
Ne alaka?
Yunus hiç yakışmadı size uşaklar.
Reklam parası
Görüşürüz, görüşürüz. Bakışlarını yesinler senin. Uf, yüz lirayı kaptın.
yüz lira. Yüz lira oğlum ben on üç tane çay verdim. Neye kapatayım? Bak sen hayır verir mi? on üç tane çay kaç lira ediyorlar? yedi liradan. yüz lira ediyoruz zaten.
He, Allah bereket versin abi.
Bereket bir şey değil mi? Kaptın diyoruz zaten şey, meccanen kaptın. Bize meccanen kimse bir şey vermiyor.
Meccanen ne demek abi?
Yani bedava demek yani.
Beleş demek he.
Ha beleş de, bize beleş yok.
Hayatın beleş senin.
Kim beleş ulan?
Senin?
Açıktırlar.
Tabii.
Benim.
Sen neye yaşıyorsun bu dünyada?
Vallahi ben sabah burada dört buçukta gelmişim lan ben.
Bilirim.
He.
Gelir neydi sen dört buçukta?
Ne?
İmamlık mı ediyorsun?
Dur. İmamla ne işim var?
Yani sabah namazına mı gelirsen?
Onu Allah'la benim var mı? Seni ilgilendirmez o.
E, dini kolluk, ben sen ne olduğunu bilirim.
Allah. Kimin dini bu?
Sen anın secdeye değdiği yoktur.
Kimin? Ha siktir geç lan.
Yani yalan mı?
Te, benim. Cüzü göstereyim mi lan ben buna? Kaçıncı cüzdeyim ben? Buna gelsin Allahu Ekber. Tık. Git faizine para ver. Götüreyim.
Sende o işler yok değil mi kral abi?
Ne iş var?
Faiz faiz falan filan.
La siktir git oğlum, terledim, işim gücüm var. Beni siktir git ya.
Kral abi sana bir şey sorup gidiyorum.
Ne?
Sen ne ayaksan?
Sen ne yapsan lan?
Meymenet, nankör, bücür.
Siktir git lan. Nerede nankör verse ta.